Evet, mezgit avındayız arkadaşlar. Biraz nazlı balık ama alıyoruz yine balığımızı. Güzel bir balık mezgit geliyor şimdi. Çok güzel bindi. Ey maşallah be. Ey maşallah be. Mezgite bak. Devam, devam. Güzel bunlar. Palamut olmuş vallahi. Evet, baba mezgit daha geliyor arkadaşlar. Seyrek ama iri balık bugün. Evet, iki tane geldi. Bir tane kulaktan, bir tane enseden.
Arkadaşlar günaydın. Manzaranın güzelliğine bak.
Sarmadı.
Of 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 of.
Oo Hakan abi şu an sarmadı bak.
10 tane balık var orada bak. Biri düştü.
Az önceki iri, iri furya burada değil sanki ha.
Evet, biraz ufaklar var burada.
Olsun abi yemişti tam. Balık tutarım bak.
Hem balık tutarım hem çay içerim diyorsun yani.
Selçuk abi hem çay hem balık hem
Öyle abi
Önemli olan o.
şarkı.
işine geliyorsa. Ah be yavrum.
Oo.
Oo boylara bak.
Oo, bu ne lan?
Tosun gibiler be. Ah maşallah.
Ay maşallah. Mezgite gel, mezgite.
Kırlangıç galiba o ya ama.
Oo, üçlü, bir tane de istavrit var.
Evet.
<laughs> İyi, istavrit de geliyor. Oh, bu bana ne biçim vurdu lan?
Kırlangıç bu. Alttaki kırlangıç. Kırlangıcın vuruşu bile farklı abi.
Altta kırlangıç mı?
Alttaki kırlangıç yavru. Salacağız. Büyü de gel, büyü de gel. <laughs> Oo, arkadaş.
Evet, böyle boylar, böyle. Hadi rastgele.
Çeşitliliği gösterelim. Şöyle. Her yerden balık çıkıyor.
Bu da lan, şuna bak.
Aa, şey o, tersten almış.
Evet.
Oh be yavrum şöyle olacak işte be.
Baksana.
Şş.
<laughs> Yavrum benim.
Tosun gibi oldu.
Ölmeyi unutmuş abi o.
Şuna bak.
Ölmeyi unutmuş o be.
Ben öyle takımda yakaladım.
Hadi ya.
Tabii.
Vurmama şansı yok abi zaten.
Ben aynı o takımda yakaladım abi.
Bu yemle yakalanır mı?
Oh, buna bak, mezgite bak. İrileşti mezgitler ha. Bak.
Abi vuruşu da belli.
Akraba mezgite bak bak.
O maşallah, maşallah.
İrileşti mezgitler. Ben onunla yakaladım ama aynı takımda. Senin attığın takımda yakaladım kırlangıcı.
Bu yemle mi yakaladın?
Evet aynı. O yemde abi.
Abi bana bir tane bir vurdu.
Evet, mezgite devam arkadaşlar. Hava mükemmel. İri mezgit yapıyor. Evet, şuna bak. <laughs> Anasını satayım. Şuraya bak.
Oh. 3 oldu 4, 4'e gidiyorum ben.
Yapma.
Ha.
155'i ararın. <laughs> Oho Hakan abi ole.
Gördün mü? Tasmalayamadım vallahi.
<laughs>
<laughs>
Ne o?
Tasmalayamadı.
Tasmalayamadım lan. Öyle büyük bastı ki balık. Tasmalayamadım balığı. Ya 3 tane ya 4 tane geliyor. Zor soruyorum vallahi. Bak bak. 3 tane geldi.
3 tane geldi. Oo, ben de aldım. Bas gaza bas.
İndir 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 indir. 22 metre 22.5.
Hakan abi bak bak boylara bak.
Ha. Vallahi güzel, çok güzel. İndirdiğin anda üzerine balık arkadaşlar.
Evet. Tamam.
Hadi rast
Video mu çekiyoruz birader?
İyi ki demişiz çıkalım
gelsin abiler.
Vallahi açığa çıkalım dedik ilk vallahi.
diye. Çünkü biz Yalova'da o derinlikten alıyoruz abi hep.
Evet.
Arkadaş var da. Birkaç sene evveldi. İri mezgite gelmişler böyle Çiftliköy'e. Öğretmenler sitesinin önüne turna mezgite gelmişler.
Turnaya mı?
Devam devam. Güzel mezgit yapıyor arkadaşlar.
Turna mezgiti iğneyi çıkartırken
Yerini bulduk balığım bu sefer. Ha ya zor soruyorum be.
dişini sokmuş bunun parmağına. Diyor kırıldı diyor parmağımda kaldı.
Yem lazım. Oo.
Maşallah maşallah.
Evet böyle.
Rast gelsin abiler.
Sağ ol, eyvallah.
Geldi paşalar geldi.
Gel. Getir getir göstereyim şöyle kameraya bir.
Ölmeyi unutmuşlar. <laughs>
Hey maşallah.
Ay maşallah be.
Dedim ama çok iri geliyor.
%85'inde kurt. Ya dedim ki bu kadar yemin arasında bir tane gelir dedim ya.
Lan büyük balık ne biçim vuruyor ya? Evet abi. İnmiyor, olta inmiyor aşağı bak.
Ya işte gelmedi ne ya.
Oo Efe bak, oltanın ucuna bak bak.
Oo.
Hey maşallah.
<laughs>
Bak. Görüyor musun oltanın ucuna?
İnmez ki.
İnmiyor. Dolduracağım şimdi dördünü.
Onda iki tane var muhtemelen.
Aman o benim olta yok mimar yemiş bu oltayı.
Ne yapmış?
Yemiş. Yok.
Ya yutmuş komple değil mi?
Senin kurda vurmuyor. Atıyorum ben kurdu.
At abi sen.
Bak inmiyor dibi Hakan abi.
Aynen.
Abi ben bunu buradan keseceğim, şuraya bağlayacağım amına koyayım. İyi de alamayacağım.
Evet indir indir devam mezgite.
İkili, ikili geliyor.
Benimki de olabilir ikili.
Of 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 of.
Nasıl basıyor değil mi?
Vallahi çok keyifli abi.
Abi ben LRF'ye takayım, LRF'le çekeyim ya.
Bak bak bak.
Evet ikili.
Oy maşallah.
Bana da ikili geliyor. Hatta üçlü bile olabilir. Aa üçlü geldi bak.
Üçlü, Efe'nin üçlü. Evet.
Full. 3 yine 3 balık.
Eyvallah.
Kırılacak.
Keyfi yaşamak istiyorum ya.
Arkadaşlar acayip bastı balık. Anında biniyor da aşağı iner inmez havada kapıyor balık yemi.
Maşallah ya.
Bak. Nasıl yaslıyor.
Hey Siri. Telefonu aç. Allah cezanı versin Siri. Abi elimi algılamıyor ki. Lanet olsun. Heh. Alo. Yavrum acayip balık var.
Mezgit mezgit.
Yalan Aslanım yalan.
Mezgit. Allah Allah diyor Ata Demirer.
Yalan yalan.
<laughs> Yetiştiremiyor. Vallahi var ya balık kesti. Bir modumuz düştü ama şimdi felaket. Havada vurdu bak Hakan abi.
Ya indiği anda yapışıyor abi.
Aldım.
Bak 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 bak. Yeter.
Aman iyi Allah'tan iyi.
İndir bindir indir bindir. Kuyudan balık çekiyoruz.
Benim çekme hızına bak yalnız Hakan abi.
Ha? He.
150 ile sarıyor.
Yazık balıkları sen çıkmadan öldürüyorsun balıkları.
Aynen abi.
Başkan.
Oo şunlara bak. Yürü.
Bodrum'da.
Oy maşallah be.
Ey abi bu ne be?
Bodrum'da.
Maşallah maşallah. Kuzu bunlar kuzu.
Ya Selçuk abi.
Ben ne güzel balık tutmuşum abi.
Selçuk abi sen niye böylesin ya?
Abi öyle. Vermem dedim ya.
Evet, evet, doldu doldu yine. Doldu doldu. Kelle balıklar.
Git dedim kendine balık şey yap.
Takım yap, ben bu takımı vermiyorum ha.
Vermem abi vermeyeyim ya.
He maşallah şuna bak be.
Allah Allah. Mis gibi balık tutmuşum ben onunla.
Minko da var abi.
Kırlangıç abi o.
Avansına çıkma.
Avans açık abi açık.
Ay yine yaptı yapacağını.
Avans açık abi.
Abi.
Aynıkinin aynısı işte.
Ha?
Aynıkinin aynısı Vural.
Tamam.
Hakan abi geleyim mi o tarafa kepçelemeye?
Yok yok kepçelerim ben ya. Evet rastgele hadi bakalım.
Eyvallah birader.
Tamam kurtardım abi. Rahat rahat devam.
Çok da açık olmasın amansın ha. Dibe gitmedi. Geliyor değil mi?
Güzel abi güzel. Geliyor abi geliyor.
1,5 kilosu var onun. Çekimine bağlı.
Yok ya fazla da olabilir.
700 gram da olabilir.
4-5 kilo da olabilir.
<laughs> Dur şimdi Selçuk abi çekiyor ya biraz onu oynamam lazım.
He. Birader kaptırdı valla. Hadi bakalım inşallah.
Hadi bakalım.
Kapatıyor mu iyi?
Güzel bak. Of bak görüyor musun bak.
Benim oltayı çekiyor.
Oo tabii tabii.
Ay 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 ay.
O nasıl boşaltıyor bak.
Tekneyi gördü, tekneyi gördü.
Vallahi. Abi biraz kısa avansını.
Yok abi koparır abi misine ince. Çok ince.
Kopardı ondan sonra dibe girmesin ama bir yerlere.
Hiçbir yere girmez abi. Baksana abi.
O nasıl basıyor ya?
Kopardırız abi. Yoralım balığı getirelim yavaş yavaş.
Tamam tamam yorulsun yor canım.
Acelemiz yok zaten.
Yok yok yor tabii.
Ulan o balık benimkini almadı inşallah.
Vallahi ben hemen oltayı çektim rahat rahat av yapayım diye.
Benimki buradaydı abi, o bastı ya aşağı. Acaba benimkini mi aldı?
Abi görüyor musun?
Yemin ederim benimkini aldı.
Ha, nasıl basıyor? Öyle mi? Sen boşta o zaman.
Hayır, balık var onda.
Var tabii, gezdiriyor abi balık zaten.
Bak ben saldım. Benimkini de çekiyorsun Selçuk
Tamam olsun olsun.
Olur abi sen.
abi, çek. Ben benimki buradaydı ha.
Benimki teknede, ben çektim hemen abi.
Ben de hemen çektim rahat da alsın diye.
Baksana abi.
Ha.
Yoksa kırar abi, kopar.
Selçuk abi.
Dur Efe.
Seninkinden kurtulsa benimkine yakalanır belki. <laughs>
O zaman balığı kim tutmuş oluyor?
Ne boşaltıyor abi ya.
Yoran mı alan mı?
Selçuk abi.
Abi yoksa koparttı. Çok ince takım.
Tabii tabii. 0.13 misin abi o?
0.13 abi.
Şey liderde yok değil mi sende?
Lider diyor.
Tamam 0.13 direkt kopartamaz onu abi.
Koparamaz direkse.
Koparamaz koparamaz. 0.13'ü koparamaz abi.
Abi lider koptu direkt şey bağladı ya.
Ha, direkt ipe bağladı.
İpe bağladı.
Evet. Abi gerek yok. Yavaş yavaş çekelim işte.
Hadi bakalım.
Acelemiz yok ya. Yora yora çekeceğiz abi bunu. Başka türlü olmaz o.
Benimkini de aldı ha Hakan abi.
Alsın alsın, boşla sen seninkini.
Benimki boşta zaten.
Tamam.
Abi tekneye yaklaştı. Alttan görüyor mu ne yapıyor?
Hakan abi.
He.
Sen şişeyi bırak, ben bununla çeker alırım.
Yok yok, ben kepçeyle alırım onu abi. Bayıla bayıla zaten çıktı zamana.
Şimdi o çıkmak üzere.
Çekimini rahat yap diye.
Tamam yok, çekim yapıyorum ben abi.
Dur ben bir göreyim burada, belki görürüz.
Geldi abi o geldi. Çok güzel balık bak.
Oy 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 maşallah maşallah.
O göründü vallahi bayağı büyük. Acele etme.
Ayna verdi mi?
Verdi
Verdi verdi.
Geldi gel.
geldi bile.
Acele etme abi, yavaş yavaş kaldır.
Hiç acelem yok abi. Hiç acelem yok.
Tam kepçeye gidiyor süper. Hop hayırlı işler.
Ay!
Maşallah dur dur dur. Hakan abi taktırayım.
Ay! 4 kilosu var.
Tamam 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 aldık.
Tamam.
Hadi bakalım o.
Oy maşallah.
Ama büyük. Haydi rastgele.
Güzel aynı ya, güzel.
Güzel.
Çak ulan be Selçuk abi be.
Helal be.
Çak ulan be.
Hakan abi.
Çak lan Allah.
Rastgele.
Ey seni be Selçuk be.
Hepsini be.
Ey seni be.
Çak. Helal be.
Hadi bakalım. Vallahi ben bu kadar büyük olduğunu Allah belanı versin beklemiyordum. <laughs>
Dikkat et.
Birader lütfen benim oltamı da kurtarır mısın? Orada benim takımım da var.
Bir dakika dur çocuğum.
Ay.
Evet Mimar abi.
Evet.
O balığın kurtulma şansı hiç yok ki. Benim takım da burada. Şuraya bak, her yer olta.
<laughs> Hakikaten sarılmış komple.
Ay çok güzel.
3 kilo var abi bu.
3 kilo var abi.
3 kilo var.
Bakalım abi hemen. Tak.
Sevgili kardeşim, sonunda bir tane güzel balık kaptırdık. Bir tane koparttık ama nasibimizi aldık.
Eh seni be.
Bana göre 5 kilo, gerçekte 3 kilo 200 var.
3 kilo 200 gram geldi. Çok da güzel mezgit de var bugün arkadaşlar. Bereketli bir gün geçiyor. Hava da çok güzel. Tüm dostlara bu işe ve herkese selamlar, selam olsun.
Şahane.
Daha güzelleri bizi dostlarınız olsun. Rast gelsin.
Renklerin güzelliğine bak. Kanatları aç, kanatları görün.
Hadi efendim teşekkürler.
Kanatları kapattı artık.
Hadi abi artık hayvan paket oldu abi.
Bak. Evet. Gördüğünüz gibi güzelliğe bakın, renklere bakın.
Çok güzel.
Tamam.
Tamam abi.
Hadi rast gelsin herkese.
Hakan abi canlı ol.
Bana. Benim sayemde yakaladın.
Allah razı olsun Efe. Hiç unutmayacağım senin iyiliğini. Allah'ım sana daha büyüğünü nasip etsin.
Amin.
Nasıl yapacağız o balığı Selçuk abi?
Hepinize. He?
Nasıl yapacağız o balığı?
Yok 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 ama bu bastı be.
Tamam abi nasip ediyorum böyle.
Abi kafayla birlikte onu böyle bir buğulama yapacağım değil mi Hakan abi?
Ve buğulama yapacaksın tabii. Çorba da yapabilirsin kafasından. Normalde buğulama.
Fırına mırına atma şeyi
Yok şuraya bak, bak bak balıklara bak.
Ey maşallah.
Bak bak.
Üçlemiş be.
Bak Emre abi boylara bak.
Ama boy yavrum boya bak be, boya bak be.
Boylara bak.
Hadi bakalım atılmayın aşağı, hadi aşağı koparma.
Ey yavrum be şuraya bak, güzelliğe bak.
Yemliyorum abi, yemliyorum.
Erkan abi.
Bizim takımlarımız sizin kadar profesyonel değil abi.
Bak bak oldu abi. Ya 3 ya 4 abi. Uf uf saramıyorum valla.
Aç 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 baba.
Vallahi saramıyorum. Ya 3 ya 4. Bu ne ya? Vallahi saramıyorum.
Kamerayı aç, kamerayı.
Baba bak 4 abi 4 bak.
Uzun zamandır. Aa harbi dört ya.
4 tane. <laughs> 4 dedim ya. Bak.
Uzun zamandır böyle zevkli av yapmamıştım ha.
Evet arkadaşlar 4 dedik 4 çıktı. Hadi bakalım rast gelsin.
Ha maşallah, ha maşallah ben mimar ne yaptın böyle?
Bereketli abi bereketli.
Evet.
Makineyi suya düşürdüm ya. Var mı böyle bir şey? Buraya böyle koydum Hakan abi.
Kaç geliyor? Ha.
Böyle değil böyle koydum.
Ha öyle koyduk abi, takla attı oraya.
Hop makine denize gitti. Başkan gelecek, başkan gelecek.
Ha işte. Hep öyle diyorsunuz, kandırıyorsunuz. Ondan sonra bak diyoruz ki başkan gelecek.
Başkan. Erkan abi sen böyle bir şey gördün mü? Bak küpeşte de yürüyorum bak.
Maşallah değil mi?
Hakan abi. Bak iki kişi buradayız, küpeşte de yürüyorum bir de yani.
Tabii canım aynen. Hiç esnemiyor ha. Hiç esneme yok yani.
Olmaz be ya.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Yok be ulan ne güzel oluyor biliyor musun?
Oldu vallahi yine 3 oldu 4 4 oldu ha. Yine 4 oldu.
Balık vardı ama Erkan abi değil mi üstünde bunun?
Ne mezgit var ya.
Vardı.
Vurdu balık.
Vardı, vardı.
Arkadaşlar doldu, böyle bir şey yok. Acayip bir şey yani bak. Olta inmiyor aşağıya. Doldu artık, çekeyim. 4 tane oldu.
Var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar var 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 var.
4 tane geliyor, 4 tane. 4 dedik.
Dedim ki her şey bende var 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 var.
4 dedik.
Ha, Label 05 baba.
Baba bak bak bak.
V V V
Tehsini be.
Baksana.
V V V A A
Baksana.
Benim oltaya bak, benim
maşallah.
Bak bak.
oltaya.
Uzaylılar bile beni dinliyor.
Başkan.
Ha ha ha.
Bak şuraya bak.
Ha maşallah be.
Aa, uzaylılar bile beni dinliyor.
Başkan.
Ey maşallah be.
Ben zor soruyorum vallahi.
Benim iki tane geldi mimar.
Bak ya şuna bak. Palamut geldi. Palamut bir tane.
Ulan gel buraya. Al mimar.
Eyvallah. Görüyor ikimiz de.
Eyvallah rast gelsin. Da mısın bak bakalım.
Bana da çok büyük geliyor.
Anam ben gel oğlum bakayım.
Bana da acayip büyük geliyor abi. Lap devindi vallahi.
Rast gelsin arkadaşlar, rast gelsin.
Bak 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 şuna bak bir key. Şuna bak.
Şey var bir tane de.
Mazak.
Bir tane de mazak var ha.
O vuran oydu işte Hakan abi.
Öyle mi?
Onun vuruşu çok değişiyor abi. O yönden o havayı.
Ama o havayı sen gördün.
İyi.
Devam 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 devam, yok. Durmak yok.
Görmeseydin sıkıntıydı.
Erkan abi dedim bu hava geliyor topluyorum dedim. Vallahi Efe iyi olur dedin sen. Bir de sen incecik değilmişsin benim.
Evet. Ama balığa gelecek diye girmemiş.
Ya şunlara bak bak bak.
Yok abi boylara baksana şaka mı?
3 tane. Yuh anasını satayım, üçlü. Evet rast gelsin. Devam devam.
Yok tutam. Siktir lan sen söylediğin gibi söyledi bir ibne. Kıza vermedik mi senin kıza?
Baba ben o balığı istiyorum diyor. Babacım.
Lokum bunlar, lokum lokum. Tavuk eti gibi valla.
Babacım diyorum. Ne yapacaksın o balığı diyorum. Ben o balığı istiyorum baba dedi.
Bak boylara bak bak. <laughs> Şuna 3 tane bak.
Ohohoho. Selçuk abi dedi ki Erkan abi.
Ha, çok musun ben. O yem yem olanı at, yemlesin buraya. Doldu abi doldu. Çekeyim bari. 4 tane oldu bak. Vuruş kesildi mi olta dolu demektir. Evet final artık. Hava esmeye başladı biraz arkadaşlar. Şimdi dönüşe geçeceğiz. Mükemmel bir balıkçılık oldu bugün. Hepimiz için. Zor sarıyorum şu anda. Mezgit'te doyduk bugün öyle diyeyim yani. Bak bak 4 tane bak final.
Kırlangıça da.
Ay maşallah, ay
Oy.
Gördün mü?
maşallah. Evet, oltası suda olanlara rast gelsin.
Evet. Dörtledik. Finali böyle yaptık arkadaşlar. Tüm dostlara bereketli keyifli avlar olsun. Marmara Denizi'nden Yalova'dan selamlar.
Hakan abi mera nere?
Mera.
Marmara Denizi.
Marmara Denizi.
<laughs>